Merhaba çocuklar, bu videomuzda sizlerle noktalama işaretleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde nokta ile ilgili yanlış bir bilgiye yer verilmiştir diye soruyor. Bizden yanlış olanı istiyor. Bakalım A şıkkına. Cümlenin bittiğini bildirir nokta. Evet, cümlenin bittiğini nokta bildirir. Ee, A şıkkımız doğru. Noktadan sonra yeni cümleye başlamadan nefes alacak kadar kısa bir süre durulmalıdır. Evet, yeni cümlemize başlamadan önce, yani noktayı koyduktan sonra yeni cümlemize başlamadan önce e, kısa bir süre bekliyorduk, nefes alacak kadar. D şıkkına bakalım. Sıra bildiren sayılardan sonra nokta kullanılır. Birinci derken, üçüncü derken, yani sıra bildiren e, sayılardan sonra kullanılan nokta bize sıra bildiriyordu. E, D şıkkımız da doğru. C şıkkına bakalım. Nokta vurgulanması gereken kelimeyi belirtir. Vurgulanması gereken kelimeyi biz hangi noktalama işaretiyle gösteriyorduk? Virgül ile gösteriyorduk değil mi? Evet, e, cevabımız C şıkkı. İkinci soruya bakalım. Tamer öğretmen hangi noktalama işaretin tanımını yapmıştır diye soruyor bize. Burada bir tanım var. Bakalım. Bir cümlede vurgulanması gereken kelimeyi belirtir. Evet, biraz önce konuştuk hatırlıyorsanız. Vurgulanması gereken kelimeleri biz ne ile belirtiyorduk? Virgül ile belirtiyorduk değil mi? Evet, diğerlerine de bakalım. Eş görevli kelimeleri birbirinden ayırır. Evet, sıralı kelimeleri, sıralı cümleleri ve eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için biz yine virgül kullanıyorduk. Cevabımızı bulduk aslında. Okumaya devam edelim. Sesli okuma sırasında bu noktalama işaretinin bulunduğu yerde yarım nefes alacak kadar bir süre beklenir. Bu cümle, bu süre cümle sonlarındaki duraksama süresinden daha azdır. Yani nokta kadar duraksamasak bile e, virgülde de duraklamamız gerekiyor diyor. Cevabımız B şıkkı, virgül. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda hangi noktalama işareti hakkında bir açıklama yapılmamıştır diye soruyor bize. Bakalım, soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna kullanılır. Ben bunu görünce hemen aklıma ne gelmesi gerekiyordu? Soru işareti gelmesi gerekiyordu. Soru cümlelerinde soru işareti kullanıyorduk. A şıkkı değil, yapılmamıştır diye soruyor çünkü. Ee, ikinciye bakalım. Duyguları tonlama yaparak okumamız gerektiğini bildirir. Hey, oley gibi e, bu tarz tonlamaları gördüğümde benim aklıma hemen ne gelmesi gerekiyordu? Ünlem işareti gelmesi gerekiyordu. B şıkkı da değil. Yarım bırakılmış cümleler hemen, evet, yarım bırakılmış cümleleri görünce üç nokta aklıma gelmesi gerekiyordu. C şıkkı da değil. Örneklerin sıralanacağını belirtir. Örnekleri biz virgüller ile sıralıyorduk değil mi? Ee, burada ise tırnak işareti gösterilmiş. Tırnak işaretini belirten bir tanım yok. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz dördüncü soru ile.
Hangi cümlede virgül farklı bir amaç için kullanılmıştır diye soruyor. B şıkkında Kaan odasını her zaman toplar derken Kaan'ın odasını topladığına vurgu yapılmak istenmiş. Bu yüzden virgül kullanılmış. Burada aynı şekilde fareye vurgu yapılmak istenmiş, virgül kullanılmış. Yine Tamer arabasına doğru hızlı hızlı yürüdü derken yine Tamer'e vurgu yapılmak istenmiş, virgül kullanılmış. Ancak A şıkkına baktığımızda akşam yemeği için çorba, pilav, İzmir köfte ve e, salata hazırladık derken burada sıralı kelimelerimiz aynı türden kelimelerimiz olduğu için virgül ile bu kelimelerimizi ayırdık. A şıkkında farklı bir amaç için kullanılmıştır virgül. Devam ediyoruz beşinci soru ile. Hangi sembole ait cümlelerin sonuna soru işareti kullanılmaz diye soruyor bize. Bakalım. E, hatta yıldızdan başlayalım. Bu çalışmalar sana mı ait? Bakın soru soruyor değil mi? Sana mı ait diye. Soru işareti kullanabiliriz burada. E, dairemize, yuvarlağımıza bakalım. Nasıl bir top alacaksın derken yine burada bir soru soruyor. Nasıl bir top alacağını soruyor. E, soru işareti kullanıyoruz. Neden bu kadar yorulduğunu anlamadım. Bakın burada bir soru sormuyor çocuklar. E, çok fazla yorulduğundan bahsediyor. Ancak burada bir soru yok. E, üçgenimize bakalım. İlkbahar geldi mi içim içime sığmaz derken yine ilkbaharda ben çok heyecanlı olurum e, demek istiyor. Üçgen ve karemizde soru işareti yok. Hangi şıkkımız? B şıkkı diyoruz. Soru işareti kullanmadığımız şıklarımız. Devam ediyoruz altıncı soru ile. Hangi öğrencinin cümlesinde ünlem işareti farklı bir amaç için e, kullanılmıştır diyor soruyor. Çok yoruldum, ne olur yardım et. Evet, burada biraz yakınma var, e, yorulmuş. Ne olur yardım et diyor, duygulu, heyecanlı bir şekilde. O yüzden ünlemimizi kullandık. Eyvah arı soktu derken yine abartılı bir tonlama var, bir duygu var, e, bir korku, hatta acı olduğu için e, ünlem işareti kullanılmış. Bu ikisi aynı görüyorsunuz. Üçüncüye bakalım. Bu çok iyi bir haber. Evet, sevinçle çok iyi bir haber olduğunu belirtiyor. Bu da yine aynı duygu tonlamalarımızı kullandığı için. Bu üçünde de e, ünlemimiz aynı amaç için kullanılmış. D şıkkına bakalım. Ders çalışmaya vakti olmamıştı demiş ve parantez içerisinde ünlem işareti kullanmış. Burada şunu anlatmak istiyor bize. E, ders çalışmaya vakti vardı ancak bunu bahane etti. Ders e, vaktinin olmadığını söyledi anlamında söylüyor. Yani burada ünlem işareti farklı bir anlamda, farklı bir amaçta kullanılmıştır. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz yedinci soru ile.
Yukarıda metinde yer alan yay ayraçların içine hangi noktalama işareti e, kullanılmalıdır diye soruyor. Bakalım sırasıyla koyalım. Bu yaz, evet bu yaza vurgu yapılmış. Virgül ile bu yazımızı ayırdık. Devam ediyoruz. Tatili nerede geçireceğimize karar veremedik. Benim aklıma gelen yerler şunlar. Evet, örnek verecek değil mi şunlar diye. Ne yapıyorduk biz örneklerde ve açıklamalarda? İki nokta kullanıyorduk. Ee, Silifke, Taşucu, İskenderun. Yine burada sıralı e, aynı türden kelimeler olduğu için biz ne yapıyorduk bu kelimeleri? Virgül ile ayırıyorduk. Bakalım. İlk önce virgül, sonra iki nokta kullanmış. İlk önce virgülün, sonra iki noktanın kullanıldığı şıklara bakalım. A şıkkımızda, B şıkkımızı zaten eledik. Üçüncüde virgül kullanmamız gerekiyor. Ancak burada üçüncüde nokta kullanmış. Dördüncüde yine virgül kullanmamız gerekiyor. Yani cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz sekizinci soru ile. Mustafa Kemal yanındakilere geldikleri gibi giderler diyerek inancını ve kararlılığını belirtmiştir. Yukarıdaki cümlede tırnak içi işareti içine alınması gereken bölüm aşağıdaki seçenekte hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor. Mustafa Kemal'in kullandığı cümleyi soruyor bize çocuklar kısaca. Mustafa Kemal, bir daha okuyalım. Mustafa Kemal yanındakilere geldikleri gibi giderler diyerek inancını ve kararlılığını belirtmiştir. Mustafa Kemal'in kullandığı cümle bu çocuklar, geldikleri gibi giderler. Bakalım şıklarımıza. Evet, C şıkkında geldikleri gibi giderler yazıyor. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna üç nokta kullanılmaz, koyulmaz diye soruyor. Bakalım A şıkkımıza. Ormandaki kuş cıvıltıları, mis kokulu çiçekler, kelebekler. Evet, fark ettiniz mi? Cümlemiz henüz bitmemiş. Ee, biz bu sıralı kelimeleri, cümleleri devam ettirebiliriz. O yüzden üç nokta kullanabiliriz burada. B şıkkına bakalım. Ona daha söyleyeceklerim vardı ama neyse. Evet, yine burada da cümle bitmemiş çocuklar. Ona daha söyleyeceklerim vardı ama neyse söylemek istemiyorum gibi cümlemizi biz devam ettirebiliriz. C şıkkına bakalım. Seni güldürmek için daha ne yapabilirim ki? Burada da aynı şekilde bakın cümlemiz bitmemiş çocuklar. Seni güldürmek için daha ne yapabilirim ki? Her şeyi yaptım diye cümlemizi devam ettirebiliriz. Ancak D şıkkına baktığımızda her geçen gün kendimi daha çok geliştiriyorum derken cümlemiz bitmiş ve cümlemizi nokta ile bitiriyoruz. Bu cümlemizde üç nokta kullanamayız çocuklar. Çünkü cümlemiz bitmiş. Evet, çok geliştiriyorum diyerek cümleyi bitirmiş. O yüzden cevabımız üç nokta hangi şıkta kullanılmaz diye sormuş. Cevabımız D şıkkı.
Devam ediyoruz onuncu sorumuzla. Yukarıdaki cümlede hangi kelimeden sonra virgül kullanılması anlam karışıklığını giderir diye soruyor. Bakalım cümlemize. Tatlı dedeme doktor tarafından yasaklanmış. Şimdi burada tatlı, yiyecek olan tatlı dedesine doktor tarafından mı yasaklanmış? Yoksa tatlı dedeme, yani güzel dedeme, tatlı dedeme yasaklandı anlamında mı söylemiş? Evet, burada bir anlam kargaşası var çocuklar, görüyorsunuz. Ee, yiyecek olarak tatlı mı yoksa tatlı, güzel, iyi kalpli dedem manasında mı söylüyor? Bunu anlayamıyoruz. Ancak tatlıdan sonra biz virgül getirirsek nasıl oldu cümlenin anlamı, tekrar okuyalım. Tatlı, yani yiyeceğimiz, yiyecek olan tatlı dedesine doktor tarafından yasaklandığı belirtiliyor. Yani tatlıdan sonra biz virgül kullanırsak cümledeki anlam karışıklığını gidermiş oluruz. Cümlemizi tekrar okuyalım. Tatlı dedeme doktor tarafından yasaklanmıştır. Evet çocuklar, sorularımız bitti. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.